Dikkatini çeken bir şey var mı?
Saçının şeklini mi değiştirdin? Hadi söyle, değiştirdin değil mi? Saçını kestirmiş olmalısın, makyajın değişmiş. Aa, estetik olmuşsun, yüzünü gerdirmişsin, bir şeyler yapmışsın.
Ertesi yıl.
Günaydın Sally.
Nasılsın koca adam?
Hey, gösterin onlara Bay Sullivan.
Kapa çeneni, dikkatini dağıtıyorsun.
Hayır, özür dilerim.
Sinemalara döndüler.
Korkunç ayak, korkunç ayak, korkunç ayak. Dur, ufaklık uyandı. İkizler, ranzada.
İlk kez 3 boyutlu.
Orada bir çocuk var. Bu bir insan yavrusu.
Hadi.
Ve
O şey bir ölüm makinesi.
mücadele etmeden asla pes etmeyecekler.
Panik yapmanın şimdi tam zamanı.
Sevimli Canavarlar 3 boyutlu.
Tamam, önemli değil. Yanımıza yaklaşmadığı sürece güvendeyiz.
2013'te sinemalarda.